Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Sınıfta bir arkadaşımın yoğun isteği üzerinde böyle yapıyorum. Artık zorlamasın. Selim, buradan sana sesleniyorum. Anladın değil mi? İstediğimde çekerim. Siz, daha doğrusu sizlerle birlikte oynuyorum dedim. Aslında siz oynamıyorsunuz da şu an. Bir bakayım. Hı? Ahmet nerede ya? Ya bir saat önce girmiş ya. Ben de Ahmet'le çekerim diyordum. Arkadaşlar şu Ahmet'e bir tüküreceğim de. Arkadaşlar bu arada Bonnie'yi açıyorum. Ben de uzun zamandır B S çekmiyorum. Bu arkadaşlar ben B S'ye ilk girdiğimde kutuları görmeyince şaşırdım. Daha sonra hatırladım. Arkadaşlar şuradan bir şeye bakayım da. Hmm, fena değil. Arkadaşlar ben ne seçsem? Bu arada siz yokken Stu ve Frank çıktı. Daha doğrusu aldım. Ben Lou seçeceğim ya. Bu arada on bin kupa da oldum. Şuradan bir tek hesaplaşma açayım. Ne yapıyorsunuz? Okula gidiyorsanız okulunuz nasıl? Sana demiyorum zaten Selim. Eğer bu videoyu izliyorsan. Ki büyük ihtimalle izliyorsun. Ha? Evet arkadaşlar. Jesse. Bak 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 bak. Seni fena yaparım Jesse. Ay Bonnie Bonnie Bonnie. Bonnie Bon. Bonnie Bonnie Bon. Ya. Hem şimdi en baştan başla. Ya bozdum ya. Ne seçsem? Seçilecek bir şeyim de yok ki. Bir Ricochet seçeyim. Bu arada bilmeyenler için zamanında beleş ver, verilmişti bu kostüm. Ricochet'e. Rico daha doğrusu. Hadi açıl. Aha bir. Onuncu. Pardon Supercell de. Ben sizin yapacağınız işe ta...
Şimdi gel en baştan başla. Bari bununla oynayayım ya. Belki oynayacak birilerini bulabilirim. Bu arada B S kulübümüzün ismi Türk Animecilerdir. Girebilirsiniz. Eğer ki oynamak istiyorsanız. Bizle birlikte. Ana gel beleş al. Gel beleş al kanka. Burada bana beleşe veriyorsun sen. Sağlık. bin beş yüz. Ah, kaç kaç. Kaç kanka kaç kaç. Ah, bu şurada pusuda dur. Pusu pusu. Bak bak bak. Seni git bak. Bak bak bak. Aha alanıma girdin. Çık çık. Çık hızlı olsun. Oy aslında oynanıyormuş bununla ya. Arkadaşlar bu arada bununla oynayacaksanız size taktik vereyim. Eğer bununla oynuyorsanız pusuda durun. Edgar Edgar Edgar. O diye pusuda duran karakterlerden biri. Arkadaşlar Edgar da bir fena oynanır. Of ya. Arkadaşlar yorumlara B S'ye eklenen ilk efsanevi karakteri yazın bakalım. Hangisi en iyi B S'ci? Hadi. Gel bakalım kolçuk. Çuk çuk çuk. Çuk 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 çikolata çuk çikolata çuk çikolata. Kaç sana oraya kanka. Kaçabileceğin kadar kaç. Oralardasın demek. Aha gördüm. Gördüm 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 gördüm. Gördüm. Oo Ali sürmen sürmen. Gördüm seni kanka. Boşuna kaçma istersen. Ya. Asıl kaçması gereken kişi benmişim arkadaşlar. Size söylemem gereken bir şey var. Eğer birini küçümserseniz küçük olan kişi siz olursunuz. Uş, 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 uş. Frank. Gel bakalım Frank. Frank Einstein.
Bu arada yeni oyun hesabım da var. Onunla daha sonra çekerim video. Daha yeni başladım ya o hesapta. O yüzden pek iyi bir hesap değil. İyi hesap olduğu söylenemez. Lo gel buraya. Erimem lazım. Hayır hayır hayır. Uy, inşallah pusuda biri yoktur. Oh, Allah'tan pusuda biri yok. Gel, gel, gel babana. Gel babana. Gel, gel babana. Gel babana. Soktu. Hop, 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 hop. Şıp, şıp. Su ses. Uf ya, sürekli. Bir birinci olamadım ya. Sizce neyde birinci olabilirim? Ben bu oyunu bozarım aga. Ben bu oyunu bozarım. Colette. Oyuna ilk eklenen kromatiklerden biri. Gel bakalım. Huş, bakalım sen neler yapabiliyormuşsun. Gerçi senden pek beklentim yok da. Vur vur. Ya salak. Bu Colette salak çıktı. Eskiden böyle öyle bırakınca neler oluyordu neler. Düşmanı kendisi buluyordu. Yoksa o özellik sadece ultide miydi o? Sanırım. Ya ben öldürecektim. Öldürecektim dedim. Gebertecektim. Orada biri var. Ana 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 ana. Salami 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 salami. Salami. Salam aleyküm. FIFA al-abşirinik. El-hamide maleykum. Ben benim yapacağım işe. Ben benim yapacağım işe. Bekle. üç yüz kupa. dört maç kazanacağım lan. Gaza geldim. Kazanacağım. Hadi ne diyeceğim? Kazanacağım. Sana sormayacağım. dört maç kazanacağım. Kaç kaç kaç. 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 onuncu olduk. onuncu. onuncu. Un satmıyorum oysa ben. Of, başka bir karakter seçeyim bari. Keşke Bonnie olsaydı. Bonnie Bon.
Uf, Stu. Ben Stu'ya. Arkadaşlar bu arada artık on bin kupada bile çıkartmıyorlar Stu'yu. on bin kupadan daha sonra çıkartıyorlar Stu'yu ya. Eskiden ne güzeldi be. Orada bir Frank var. Gör Frank. Frank. Frankenstein. Ya ben neden hayal kuruyorum ki? Hayal kursam bile başaramam. Neden başarabileyim ki? Benim başarmam imkanı yok. Of ya, eskiden agalarımla oynuyordum. Nenem, nenem. Tek hesaplaşma artık bana göre. Biraz temizlik yapalım. Çok pis oldu buralar. Şuradaki şu oyun, şu pislik oyuncuları temizleyeyim bari. Şuraya doğru gideyim de biri gelirse ateş ederim. Piu piu. Ha, piu. Ya. Aç Pro bir puan aldı. Bir puan aldı ya. Denems denems. Denems denems. Kaç kaç kaç. Kaç kanka. Nani sen bu oyunu bozarsın he? At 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 at. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. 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 Nani nani. Supro nani. İki kişiyi yok etmişiz. Aga. Ya. Öldürelim şunları artık ya. Bak kardeşim beni sıkmaya başladın. Aga ben bu oyunu bozarım dedim ya sana. İşte bozmaya geldim. Gelin lan. Kolaysa gelin lan. Kolaysa gelin lan. Tek tek gelin lan. Double takedown. Düşmanın kazanmasını.
Double double takedown. Kanka beni kızdırmaya başladın sanki sen biraz. Ha, ha, ha. Ne oldu kanka? Ne oldu? Arkadaşlar ben bu videodan bu kadar yeter diyorum. Ve de bye bye diyorum. Bye bye.